Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere bu açık lila renk yazmanın üzerine e, düz bir oya çalışacağız. E, şişle yaptım ben, kalemle çalışmıştı arkadaş ama baktığım arkadaşım ama e, ben şiş kullandım yine. Modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle ütüsüz hali bu. Yani elimden çıktığı hali. Şöyle oluyor arkadaşlar. Ben gördüğünüz üzere benim evde bu iplerim vardı. Bu iplere de en güzel uyan buydu yani. Bu şekilde çalıştım. Zaten altını ben böyle tığlamıştım ama yani açıkçası bu yazmayı bu ipleri değerlendirmek için aldım. Öyle söyleyeyim. Ben de işte yeşille tığlamadım. Bunu ilk aldığımda böyle bu şekilde tığladım. Şimdi de bunun üzerine ne yapayım diye düşünürken buna karar verdim arkadaşlar. Hoş bir model, güzel bir model. Şöyle baktığınızda dediğim gibi elimden çıktığı gibi ütüsüz, ütülenecek kalıp gibi olacak. Ee, yalnız işte benim kafama takılan bir tek şey var. Ben ince iple çalıştığım için, ama aynı olur ya, tığ battılarınızı neticede iki zincirle çekersiniz. Aynı olur diye düşünüyorum. İsterseniz hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz de ipinizi tığınıza sabitlediyseniz bakın birlikte başlayacağız. Başlıyormuş gibi ben buraya sabitledim. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Ben kalemle eşdeğer diye bu sekiz numara şişimi kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar ilmeğimi taktım. Şu tığ battıma üstünden battığım yerden aldım. Sıkıladım bir zincir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma bir zincir, iki zincir. Arkadaşlar biliyorsunuz ben daha önce de söyledim. Benim böyle bu kalemle, şişle, kısacası aparatla çalışma gibi bir fobim var. Yani biraz zor olduğu için arkadaşlar, fobi derken hani burada zaten zor şartlarda örüyorsun. Bir de onunla çalışmak sanki böyle birisi eline silah zoruyla tığla ipi tutuşturmuş gibi örmeye başlıyorsun. Arkadaşlar yine bu battığım yerin dibinden Çektim ilmeğimi. Bir, sıkıladım. iki, bir sonraki tığ battıma battım. Arkadaşlar bakın bu battığım yer var ya, bunun dibinden batıyorum. İki zinciri çekip ilmeğimi taktıktan sonra bakın taktım. Şey, orayı sıkıladım. Bir, iki zincir ilmeğimi taktım. Bakın bu şekilde. Tekrar oraya battığım yerin dibinden. Aslında o arkadaş farklı yapmıştı da ben aynı pullu oyayı da bu şekilde yaptığım için iki zincirimi çektim. Bu şekilde gittim arkadaşlar. Değiştirmedim yani. Önemli olan açılmaması. Sıkıladım. Bir, iki zincirimi çektim. Bakın tığıma geçirdim. İlmeğimi geçirdim. Buradan yine dibinden arkadaşlar. Çektim. Bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıma. İşte bu battığım yerden tekrar iki zincir girip öbürüne geçiyorum. Bir, iki zincir, ilmeğimi takıyorum. Bakın bu battığım dibinden tekrar gösteriyorum. Sıkıladım. Bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya. Arkadaşlar tığ battı demişken ben yazmamı zaten ipim ince olduğu için iki zincirle tığlamıştım böyle. Araları iki zincir yani. İlmeğimi genişlettim. Şişimden geçiriyorum. Sıkıladım. Tekrar bir defa daha göstereceğim arkadaşlar. Sonra ben kamera arkasında şöyle bir sekiz on ilmek daha yapacağım. Alttan battım bakın. Çektim, sıkıladım. Bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıma. Sıkıladım. Bir, iki zincir, ilmeğimi geçiriyorum. Hemen şu dibinden sıkıladım. Bir, iki zincir, bir sonraki tığ battı.
Şöyle size göstermek istiyorum yaptığım yeri arkadaşlar. Bakın ben dibinden battığım için dibi de bu şekilde böyle şey duruyor. Arkadaşlar ben burayı anlattım. Birkaç tane daha yapayım üstünün anlatımı için geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane daha yaptım. Şöyle ilmeklerimi yavaşça çıkartıp kenara bırakıyorum şişime. Şimdi üzerinin anlatımı için arkadaşlar dediğim gibi bu ince ipi değerlendirmek için almıştım. Mecburen bu ince iple yaptım. Emin olun o kadar güzel, zarif, tül gibi bir şey oldu ki. Üzerine kalınla gittim. Daha bir uyan renk vardı böyle üstü olarak. Açıklı koyulu yapmak istedim. E, şu kadar yaptım kalınla. Kalın iple yapınca altı ince, üzeri marullandı. Ben onu tekrar söküp bu ipi de uydurunca böyle ince ile yapmak istedim. Ee, tığ battımın sıklığından mı bilmiyorum, yani üstünü her ilmeği her tığ battıdan çekiyoruz ya. Yani bu hem marullanmadı hem ince ip olduğu halde ben şimdi ara zinciri için düşündüm biraz size kaç söyleyeyim diye. Çünkü ben bir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpim ince olduğu için altı. Bakın arkadaşlar, altı zinciri bu ikisinin aradan şöyle alttan çektim. Yani eflatun ipimle, lila ipimle alakasız bir şekilde bir zincir. Araya ben bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Arkadaşlar iki ilmeği bir alıyoruz ya, bakın altta şöyle size göstermek istiyorum. Şu alttaki ilmekle bir sonraki ilmeği bağlayıp tekrar alıyorum. Alttaki ilmek, yani en son ilmek ve onun yanındaki ikisini alıp bir zincirimi böyle sabitliyorum. Böyle bu şekilde. Her defasında bu işlem olacak arkadaşlar. Bakın şu yeni aldığım ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siz zinciri beş de çekebilirsiniz. Muhtemelen normal iple yapacaksınız. Benimki biliyorsunuz ince ip. altı zinciri tepeye sabitledim. Tekrar bir zincirimi çektim arkadaşlar. Burası bakın bu ilmek ve bu ilmek dönmüşse düzeltiyoruz.
İkisini bir, bir zincirimi bağlıyorum. Her defasında bir sonraki ilmeği alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, şu araya dediğim gibi o bir zincirle sık iğne yaptık ya, iki ilmeği toplayıp oradan arkasından ilmeğimi alarak bu şekilde arkadaşlar bakın. Ben birkaç tane yapmak istiyorum. Bir zincirimi çektim. Şu son ilmekle bundan sonra gelen ilmeği düzelterek ikisini bir aldım. Bir zincirimi sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. O hemen aradan batıyorum. Kesinlikle bu açık rengin üstünden veya kenarından değil. Bu bir zincirle buraya geçip sık iğneyle bağladığımız yerin aradan bakın bir zincir, son ilmeğim ve ondan sonra gelen ilmeğimi düzelterek ikisini bir aldım, sıkıladım. İşte bu sıkıladığımız yerin şu aradan girerek o altı zincirimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle aradan girdim yine. Altı zincirimi sabitleyip sıkıladım. Tekrar arkadaşlar şöyle ve şu ilmek, sıradaki ilmek yani. Şöyle üç, dört, beş, altı zincir, hemen o aradan girip altı zincirimi sabitliyorum. Ben şurada bir taneyi kaçırmış mıyım? Hayır, kaçırmamışım. Şöyle devam edelim. Şöyle bir zincirimi çektim. Şöyle son ilmeğim ve sıradaki ilmeği aldım. Sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aradan çektim. Sabitledim. Arkadaşlar ben şu birkaç taneyi de daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bakın ben modelimi böyle bir karış kadar yaptım. Çünkü zaten buna farklı model gitmez diye devam edeceğim. Model amaçlı da değil. Devam edeceğim ben buna. Arkadaşlar bakın şöyle o kadar zarif, o kadar güzel, tül gibi bir şey oldu ki. Bir de ılık tüy vurdum. Ee, sizin yapacağınız iple eminim, eminim daha dolgun, daha hoş duracaktır.
Arkadaşlar benim anlatımım bu şekilde. Böyle bu şekilde bir model oldu. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde buluşmak üzere arkadaşlar. Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.